İçeriz. Böle böle sahur saatine dek bence bu su içmeyi hedefleyebiliriz. Eskiden çay kahveye diüretik diyorduk biz. Ama şu da var. Tamam, evet diüretik ama ne kadar miktarda içiyoruz? Yani zaten iftarda mide doluyor. Kalkıp litrelerce çay kahve içmeyeceğimiz için diüretik etkisindense bu sıvı alımımızın kısıtlı olduğu zamanlarda bazen çay ve kahvenin içerisindeki suyu da sudan sayabiliriz. Öyle bir durum da var. Yani 1,5 litre mi içebiliyor danışanımız? 1,5 içsin ama belki çayından kahvesinden de suyu bir miktar almıştır. Tabii seyreltmek için çok miktarda içiyor olsak yanına ilave su eklemek de faydalı olabilir.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer sorumuza geçiyorum ben. İftarda yemek sırası nasıl olmalıdır?
Güzel bir soru. Aslında ben danışanlarıma çok karışmıyorum. Çünkü o kadar farklı kültürler var ki yani mesela bazısı hani hakikaten kahvaltı yaparak da iftarını yapabiliyor. Ama bazısı için iftariyeliği olacak, işte çorbası olacak vesaire. Ben şöyle bir plan yazıyorum genelde. Tabii o karşılıklı olarak kişiden kişiye değişebiliyor. Ama genel olarak bakarsak önce soruyorum, yani iftariyelikle aramız var mı? Eğer varsa önden bir hurma yazabiliriz, kuru kayısı, kuru incir yazabiliriz. Bu dönemde bağırsak hareketleri çok yavaşlıyor. Bağırsak hareketlerimizi hızlandırmak için bizim bu laksatif meyvelerimiz, yani hurma ve kayısı, daha doğrusu hurma değil de incir ve kayısı güzel bir destek olabilir. Tamam, önden kuru meyveyi yedik, çorba, içmek istersek çorba içebiliriz. Hani tüm gün boş kalan mideye birden hepsini yüklememek için bir 3-5 dakika beklemek doğru olacaktır. Genelde hep şey derler ya, işte 10-15 dakika bekleyelim. Bütün gün aç insan, yani 15 dakika beklemek çok zor. Asla gerçekçi değil. 3 dakika bile beklemekte zorlanıyor danışanlarımız. O yüzden haklılar da tabii ki. Yavaş yavaş iyice çiğnemek, iyice sindirmek çok önemli. Çorbayı içtik. Ana yemeğimiz, ihtiyaç varsa yanına yoğurdu, salatası, ekmek grubu. Ben bu şekilde bir menü oluşturuyorum. Ardından diyorum ki ara öğün ihtiyacımız var mı? Çalışan bireyler daha erken yatıyor. Yani iftar ve sahur yapıp yatıyorlar. O yüzden ara öğüne fırsat olmuyor. Zaten mide de dolu. Onlarda da bireysel olarak eğer ki 3'e 4'e kadar oturuyorsa danışanlarımız tam bir aralıklı açlık diyetini gece uygulatıyormuş gibi düşünebiliriz aslında. İftar, bir ara, gerekirse bir ara daha ve sahur öğünüyle bu işi aslında tamamlayabiliriz gibi.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer soru. Ramazan ayında ağırlık vermemiz gereken yiyecek grubu hangileridir?
Güzel soru. Aslında özellikle ağırlık verelim diyeceğimiz hiçbir şey yok. Bu dönemde de aksine hatta belli bir gruba yüklenmek yerine çeşitli, dengeli, yeterli beslenmek çok önemli. Çünkü bu dönemde aslında biz gerçekten gereğinden daha az besin alabiliyor oluyoruz bazen. Yani protein eksikliği oluyor, işte börekler, çörekler, kısırlar, onlar bunlar derken reflü miktarını çok arttırıyoruz bu dönemde. Ülkemizde zaten reflü oranı %60. O yüzden reflüsü olan bireylerin yine bu dönemde tercih edeceği besinlere de dikkat etmesi lazım. Ama biz tabii Ramazan'da daha kaliteli tokluk için lifli ve düşük glisemik indeksli besinleri çok fazla, daha fazla tavsiye ediyoruz. Bunlar genelde sebzeler, tam tahıllar, işte meyve olursa yanına yalnız bırakmayalım, yağlı tohumu olsun ya da bir süt grubuyla destekleyelim diyoruz. Onun dışında özellikle hani mutlaka şu yönden ağırlıklı olsun dediğimiz bir şey yok.
Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer sorumuza geçiyorum ben. Ramazan ayında kilo yönetimi nasıl olmalıdır?
Ramazan ayında yönetimini mesela bazı danışanlarım diyor ki ben Ramazan'da asla zayıflayamam. İşte yıllardır hep benim 5 kilo aldığım dönem geldi diye çok korkuyorlar. Hatta şu bile oluyor, yani Ayça biz Ramazan'da devam edecek miyiz diyet yapmaya diye soranlar bile oluyor. Gayet Ramazan'da çok güzel kilo denetimi yapabiliyoruz. Çünkü gün içerisindeki o atıştırmalar yok. Yani belli bir öğün sayımız var. Belli bir şekilde bunu ilerletiyoruz ve bu ilerletmede biz eğer ki belli bir enerji kısıtlaması yaparsak evet kilo denetimi olur ama sosyal medyada ben şunu görüyorum bazen. Sahur bir haşlanmış yumurta, iftar bir cacık. Bu da açlık orucu yani hani bu <laughs> böyle bir şey yok. Yani normal, yeterli, dengeli beslenerek zaten bu iş ilerler. Öyle hani yıpratıcı ve gerçekten danışanlarımız için uygulaması zor olan bir süreç zaten sürdürülebilir değil. O anlık bir çözüm ödem kaybı olsa da ilerleyen vadelerde ne yazık ki yine kilo artışı sebep olabilir. O yüzden bu noktada da evet kilo denetimi mümkün ama bu hem bireyin beklentisine hem bireyin Ramazan boyunca oruç günlerinde yediği kapasiteye, bazılarının iştahı daha fazla oluyor mesela. Normal döneme göre daha fazla yiyorlar. Hani bu noktada onların sonuçta özel bir dönem, illa şu kadar kilo ver baskısı oluşturmak insanların daha fazla yemek yemeye yönelmesine sebep olabilir. O baskıyı oluşturmak yerine belli bir düzende ilerledik mi gerisi geliyor.
Teşekkür ederiz hocam. Şöyle ilk olarak şunu belirteyim. Chat'ten soruları gönderebilir arkadaşlar. Sorularımız bittikten sonra chat'e döneceğiz çünkü oradan soruları ileteceğiz size. Ramazan ayında metabolizmamız yavaş mı çalışıyor? Yani kilo vermek veya kilo almak için uygun bir dönem mi? Bu çok geliyor sanırım.
Tabii, tabii. Bunun sebebi de şu: Vücudun bir sirkadiyen ritmi var. Bu ritme göre işte bizim hangi saatlerde bağırsağımızın daha fazla çalışacağı bile belli aslında. Şimdi biz de gündüz bir şeyler yemeyip hep metabolizmanın yavaşladığı akşam saatlerinde yediğimiz için hep ondan korkuluyor kilo alır mıyım diye. Ama biz bu noktada gerçekten belli bir enerjiyi sağlarsak, hani ki sağlıklı ağırlık denetiminde eğer kilo artışı istiyorsak belki iftar sahur arasını yine yeterli dengeli enerjiyle doldurduğumuzda zaten bu iş rahat bir şekilde gidiyor. Kilo denetimi için de belli bir enerji kısıtlaması ama yormadan, yıpratmadan yaptığımızda bir problem olmadan bu süreci geçiriyoruz. Tabii avantaj olarak görmemek lazım bu süreci ama doğru hamlelerle avantaja çevirebilir miyiz? Kesinlikle.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer sorumuza geçiyorum ben. Sahurda neler yenmeli?
Süper. Sahurda genellikle ben kahvaltı türevi yazıyorum. Ama danışanlarıma soruyorum, sizin bir sahur alışkanlığınız var mı? Yani geleneksel olarak belki işte sütlü ekmek yiyen danışanlarım var, bambaşka şeyler tercih eden danışanlarım var. Kişiden kişiye çok değişse de %70-80 biz orada kahvaltı yiyoruz. Yumurtamız, yanına peyniri, ekmeği, gerekirse meyvesi, gerekirse bir süt grubuyla birlikte gerçekten güzel oluyor. Ama ben şunu da görüyorum, yani yulaflı kaseler yapıp hani çok tok hisseden danışanlarım da oluyor. Hep biz şunu deriz, hani yulaflı lapalar veya meyveyle süslenmiş böyle kaseler biraz daha yüksek glisemik indekse sahipler. Bu kadar yüksek glisemik indeksli oldukları için de hani hızlı acıktırabilir veya ertesi günün kalitesini düşürebilir diye endişeleniyoruz. Ama bireyler kendi istiyorsa, her gün yumurta yemekten sıkıldılarsa tost yapabilirler, sandviç yapabilirler veya tok tutuyorsa yulaflı kaseleri de tercih edebilirler.
Hocam şimdi sizlere Ramazan ayı değil daha bir genel beslenme ile ilgili bir soru soracağım ya da karşılaşılan bir sorunla ilgili.
Kabızlık zayıflamaya engel midir? Kabızlık sorunu ilaçsız nasıl tedavi edebiliriz?
Çok güzel bir soru. Aslında kabızlık, şöyle düşünmek lazım, bağırsak ikinci beyin. Şimdi bağırsaktan pek çok vitamin ve mineralin emilimi gerçekleşiyor. Bu vitamin ve minerallerin iyi emilmesi de o tüm sindirim işleminin daha düzenli yapılmasını, faydalanılan o bileşenlerin de vücudun gerekli yerlerine ulaştırılmasına yardımcı oluyor. Çok önemli. Bu noktada da evet, kabızlık veya bağırsakların dolu olması tartıya negatif yansıyor ama zayıflama üzerinde bir engel mi? Değil. Sadece oradaki hem besinlerin faydasını arttırmak hem takviyeler alınıyorsa bunların faydasını arttırmak, bağışıklığı güçlendirmek için iyi bir bağırsak hareketi çok önemli. Bize hep fizyoloji dersimizde şu denirdi. Genelde danışanlarımız bu konuyu konuşmaya çekiniyor. Ama zaten onlara anamnez formunda mutlaka sorun. Bağırsak hareketleriniz nasıl? Bağırsaklarınız düzenli çalışır mı diye sormak lazım. Ve kaç günde bir ne kadar sıklıkla çıkıyorsunuz? Bu da çok önemli bir soru. Çünkü kimine göre düzenli çalışması 4-5 günde bir bile olabilir. Bizim istediğimiz günde en az bir kez dışkılama olsun. Bu da çok önemli, boşaltım. Bir de sindirim ve gaz problemlerinin de ortadan kalkması aslında. Sindirim sistemine baktığımızda hem bağırsak önem taşıyor ama bir yandan da midede de gaz problemleri meydana gelebilir. Bu noktada önce ben şunu öneriyorum. Yeterli su içelim. Yani dışkının %70'ini su oluşturuyor. Eğer yeterli su içmek yetmiyorsa egzersiz ekleyelim. Hareket etmek bağırsak hareketlerine çok güzel katkı sağlıyor. O da olmadı. Bu kuru kayısı veya kuru inciri ben sabahtan veya sahurda önceden bir bol miktarda suyla birlikte yenmesini tavsiye ediyorum. Mesela o da bağırsakları çalıştırmadı. O zaman diyorum ki hiç takviye olarak probiyotik kullandık mı? O zaman da bu probiyotik takviyeleri kullanabiliriz. Genelde şu soruluyor. Yoğurt, ayran, kefir de probiyotik. Evet, probiyotik ama onlar bağırsağı çeşitlendirecek bakteriler. Tedavi eden bakteri formatı farklı, farklı suşa sahip olduğu için bu tarz durumlarda destek alabiliriz.
Teşekkürler hocam. Diğer sorumuza geçiyorum ben. Ramazan ayında çay tüketimi nasıl olmalıdır?
Bu da çok sorulan soru. Özellikle bireylerin demir eksikliği varsa çay tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Bir de çay kafeinli olduğu için genelde de biz böyle tavşan kanı daha koyu seviyoruz ya, uykuyu kaçırabilir. Bireyin kafeine olan duyarlılığı çayla olan ilişkisine göre bunun miktarı değişir. Eğer demir eksikliği varsa yemeklerden en az 2 saat sonra çay tüketmek lazım ki o demir emilimini kafein engellemesin negatif bir şekilde. Eğer bir sorun yok, uykusunu da kaçırmıyorsa Yine günde hani 3-4 fincana kadar çay tüketebilir. Onda bir problem yok. Yeşil çaya, beyaz çaya da dikkat etmek lazım. Yani onlar da kafein grubu. Hani dediğimiz gibi az önce de böyle birer ikişer fincan içmek çok fazla diüretik etki göstermez ama çok yüksek miktarlarda içiyorsak o zaman su tüketimimizi de paralel olarak arttırabiliriz. Bir de tabii uykuyla olan ilişkiye bakmak lazım. Mesela kahvenin kafein oranı, sonra yeşil çay, sonra siyah çay gibi bir kafein sıralamamız var. Burada bireyin aslında kafeine olan işte o toleransı veya intoleransı, duyarlılığına göre bence o çay kahve alımları değişebilir. Her şey bireysel <laughs> gördüğünüz gibi. Hep öğrendiğimiz şeyler çok genel ama bunları kişiye göre uyarlamak bu normal çalıştığımız zamanlarda göreceksiniz ki gerçekten bireysellik çok ön planda.
Teşekkürler hocam. Toplumumuzda vitaminler kilo aldırır diye bir algı var. Bu doğru mu? Ben de çok fazla duydum bunu.
Çok. Yani herhangi bir takviyeyle hemen ilk soru şu, işte D vitamini alıyorum, iştah açar mı? Yani evet, iştah açan vitaminler varsa şayet gerçekten kilo aldırabilir. Ama vitaminlerin iştah açıcılığına dair herhangi bir kanıtlanmış bir bilgi yok. Birazcık da bu şey, hani hep takviye alıyorum ya da küçükken hep çocuklara bol vitamin alsın da toparlasın, kilo alsın derler ya, aynı o hesap. Bazen de vitamine dayanıp daha fazla yiyoruz. Yani aslında beyin kendi kendini de manipüle ediyor diyebiliriz. Ama yoksa vitaminlerin zaten bir enerjisi yok. Bazılarında bu suda eriyenlerde eklenti şeker var. Şu da soruluyor, hani o şekerli vitaminleri içelim mi? Öncelik sağlıksa ve içmek gerekiyorsa orada zaten bir zarar olmayacaktır. Ama tabii kalorisi yok. Eğer ki bazı bireylerde iştah açarsa kilo aldırabilir ama net bir şey söyleyemiyoruz.
Teşekkürler hocam. Ben de bir konu hakkında düşüncenizi alacağım. Daha az yemek yenildiğinde mide küçülür diye bir algı var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii bu da çok sorulan bir şey ve hep diyet yaptım, midem küçüldü konuşulur hep. Evet, mide elastik bir organ. Yani biz onu büyütebiliriz de küçültebiliriz de. Ama az yemek her zaman doğru mu ona bakmak lazım. Çünkü diyet dendiği zaman hep az yiyelim, işte kalori açığı yaratalım, öğün atlayalım algısı oluşuyor. Ama az yemek yerine yeterli yemeği ön plana alırsak zaten midemiz de bizim hedeflediğimiz şekilde küçülecektir. Bir de şöyle bir şey, şehir efsanesi var. İşte yemekten aman şu kadar saat sonra sıvı almayın diye sırf bu yüzden su içme alışkanlığını kaybeden danışanlarım oluyor. Yeter ki biz su içelim. Hemen bir bardak suyla o mide kocaman büyümez ama tabii doymuş midenin üzerine ekstra bir su eklediğimizde O zaman durum farklı ilerleyebilir. Yani miktara göre yine o durum değişecektir. Bir de midenin boşaltım hızı da her besinden besine değişiyor. Yani sıvıların emilmesinin belli bir süresi var. Karbonhidratların, yağların öyle. Yani biz dengeli beslendiğimiz zaman bu midenin boşaltım süresini de daha dengeli bir şekilde ilerletmiş oluyoruz. O nedenle evet, ve sağlıklı beslenmeyle, yeterli beslenmeyle küçültebiliriz. Ama her zaman az yemek çok iyi bir şey değil.
Teşekkürler hocam. Sağlıklı yağ tüketimi nasıl olmalıdır diye bir soru gelmiş.
Süper. Bugün bana bir danışanım mesela şey demiş, bu ghee yağı diye bir şey var. Ne yağı diye geçiyor? Şey yağı, sade yağ diye geçiyor galiba. Hani evlerimizde kullanmadığımız bir şey. Belki sizin mutfaklarınızda vardır. Tereyağı böyle kaynatıldıktan sonra köpükleri atılıyor. Geri kalan yağın daha iyi içerikli olduğu düşünülüyor mesela. Ben bununla ilgili henüz bir araştırma yapmadım ama bugün danışanım bunu sormuş mesela, bu yağı kullanabilir miyim diye. Şimdi yağ konusunda kafalar çok karışık. Çünkü piyasada Hindistan cevizi yağı diye bir gerçek var <laughs> biliyorsunuz ki. Ve herkes sabahları, herkes demeyeyim de böyle sosyal medyada işte influencerlar sabah oil pulling denen bir işlem yapıyorlar. Derslerimizde görmüyoruz, diyetisyenler bilir. Yani 4 sene boyunca görmediğimiz bir şey. Hiçbir yüksek lisansta da yok. Ne fitoterapide ne beslenmede. Ağızda Hindistan cevizi yağını çalkalayıp atılması gibi bir şey. Şimdi Hindistan cevizi yağı doymuş bir yağ. Evet, orta zincirli yağ asidi denen MCT içeriğine sahip ama o içerikten faydalanmak için çok fazla miktarda Hindistan cevizi yağı almak lazım. Bizim kendi yöremizde yetişen zeytinlerin yağı hem antioksidan açısından zengin hem doymamış yağlar. O yüzden biz öncelikli olarak zeytinyağını tüketelim diyoruz. Birincil kaynağımız o. Bir de ceviz, badem, fındık, fıstık bunlar da bizim için tabii kavrulmamış halleri çok güzel bir yağ grubu. Sağlıklı yağ grubumuzu bunlardan alabiliriz. Ama hiç mi tereyağı yemeyeceğiz? Hiç mi işte ne bileyim Hindistan cevizi yağı yemeyeceğiz? Eğer seviyorsak zehirle zarar ayıran şey dozdur. Biz porsiyon kontrolüne, tüketim sıklığına dikkat ederek kullanabiliriz. Ama tabii kolesterol hastası mıyız veya birinci derecede ailemizde kolesterolü, kalp damar rahatsızlığı olanlar var mı? Bunu irdelemek de çok önemli. Genelde işte Yemeklere hep kızartma olması, işte sıvı yağ, ayçiçek yağı kullanılması, bir de yine aynı şekilde bir et hazırlanacak mesela, etin yağlı kısmını tekrar yağda kızartması. Yani kültürümüz buna çok müsait ama zayıflamak bir yana daha sağlıklı yaşamak için böyle iyi yağ kaynaklarını kullanıp doğru pişirme teknikleriyle ilerlemek çok önemli. Doğru laf lafı açıyor. Doğru pişirme tekniğinde de dumanlanma noktası dediğimiz bir şey var. Smoke point diye geçer bu. Mesela şimdi zeytinyağıyla yemek yapalım diyoruz ama zeytinyağının dumanlanma noktası çok düşüktür. Yani zeytinyağı yakıldığında, derecesini şimdi hatırlamıyorum ama yanar ve böyle kötü bir koku çıkar. Belki duymuşsunuzdur onu. Bu kokuyu biz sevmiyoruz. Bu koku aslında hem besin değerini kaybettiğini hem kanserojen bir maddenin, AGE dediğimiz bir maddenin ortaya çıktığını gösteriyor. Bu noktada da biz aslında besin kimyası üzerindeki rolümüzü görüyoruz bir miktarda. Çok önemli. Bu dumanlanma noktası en yüksek olan yağı biliyor musunuz peki? Duymuşsunuzdur belki. Mesela tereyağının daha yüksek, fındık yağının daha yüksek, inanmazsınız en yüksek avokado yağı hani gibi. Mesela hani çok evlerimizde olan bir şey mi değil ama atıyorum ki böyle bir farklı pişirme tekniği denemek istiyoruz. Onunla da faydalanabiliriz gibi. Yani bu dumanlanma noktası önemli bir nokta. Doğru pişirmek çok önemli ki negatif bir şey olmasın.
Teşekkür ederiz hocam. Ben diğer soruma geçeyim. Çok fazla kahve içmek metabolizma hızını artırır diye düşünüyorum demiş bir arkadaşımız. Siz ne düşünüyorsunuz?
Kahve ve metabolizma, yani metabolizma ve kahve ve işte spor öncesi kahve tüketimi devede kulak arkadaşlar. Yani yok. Hani aç karnına kahve içeyim, metabolizmam çalışsın vesaire değil. Ha belki şu olabilir. Bazı danışanlarım boş mideye kahve içtiklerinde bağırsakları daha hızlı çalışıyor. Olabilir. Kafeinin etkisiyle böyle bir şey olabilir. Ama metabolizma hızlandırması devede kulak. Ha fazlası tabii ki kalp ritmini arttırıyor, çarpıntı yapabiliyor. Bizim zaten önerdiğimiz şey işte 3-4 fincandan fazlasını içmemek. O yüzden çok fazlasının böyle bir pozitif etkisi yok. Her şeyin azı kadar çoğu zarar.
Teşekkürler hocam. Diğer soruya geçiyorum. Light gıdaların zayıflama ile olan ilişkisi nedir? Bu ürünleri tüketmek doğru mu?
Biz aslında diyetisyenler light gıdaları çok fazla önermiyoruz. Çünkü bir besinin işte karbonhidratı veya yağı azalırsa, diyelim ki yağı azaldı, karbonhidratı arttı veya tam tersi başka bir şey oldu, bir başka grubu azaldı gibi gibi. Bu noktada bir de danışanlarımda ben şunu görüyorum. Diyete bir süre olarak bakıyoruz. Yani işte 3 gün, 5 gün, 1 ay gibi. Bir ay ben sıkayım dişimi, peyniri yağsız yiyeyim de şu Ayça'dan kurtulunca yine ezine peynirimi yerim gibi oluyor. O yüzden ben danışanlarımla baştan konuşuyorum. Diyorum ki bu sürdürülebilir yaşam biçimi. İnsan en sevdiği peyniri bile günü geliyor yemek istemiyor. Böyle bir durum. Yani insan psikolojisi de ayrı bir durum. Ezine peyniri mi? Ezine peynir. Light ürünler ekstra işlenmiş ürünler. Ama tabii şimdi bireylerin spesifik bir rahatsızlığı vardır. Kolesterolü yüksektir. O zaman evet yarım yağlı süt ürünleri kullanılabilir. Belki yağsız süt ürünleri olabilir. İşte etin yağsız kısımları olur gibi gibi. Ama illa işte yağsız yoğurt, süt, peynir kullanımına ben tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi burada aslında mühim olan nokta sürdürülebilirlik. Ne birey için yaşam boyu devam ettirebileceği bir alışkanlık olacak. Onu düşünüp ilerlediğimizde zaten süper oluyor.
Teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuza geçiyorum. Gece yatmadan önce yediğimiz yemeklerin bize zararları nelerdir?
Eğer reflü varsa reflünün riskini arttırabilir. Çünkü biz hemen yedik ve sindiremedik. Yattığımız anda mide kapakçığı pilori açılıyor. Hemencecik oradan yemek borusundan ağza diş çürümesi yapar, mide asidini arttırır, ses kısıklığı, belki faranjit. Yani farklı farklı aslında negatif etkileri var. Ama tabii bir de tokken yiyorsak zaten vücut çok akıllı. Soruyor, diyor ki Ayça tok mu tok? Niye yedi bu? Ben bunu depolayayım. Depoladığı bir güzel, yani kilo artışı olarak dönebilir. Tabii bu kişinin metabolizmasından metabolizmasına değişiyor. Öyle ki kilo artışı için çalıştığım danışanlarda ben oraya işte o ne ekmekler yazıyoruz, sütler yazıyoruz falan. Bazen hemen öyle görmüyor ama daha yavaş metabolizmaya sahip bireylerde ne yazık ki ödem tutumuna sebep olabiliyor. Bir de kendimiz bazen kafamızda kodluyoruz. Yani bu saatte yemek yenmez, şu saatte yemek yemek yanlış, akşam 6'dan sonra mutfağı kapamalıyım gibi. Bunlar da sonrasında daha farklı şekillerde bize geri dönüş olabiliyor. Hiç buna gerek yok. Açlık hissimizi dinleyelim. Yani sırf listede yazmıyor ya da yasak diye insanın eli ayağı titreyip başı dönüp <laughs> artık böyle hipoglisemiye girdiğinde de bir şeyler yemeli. Öyle durumlarda da sindirdikten sonra uyuduk mu tamamdır.
Teşekkürler hocam. Şimdi chatten gelen soruları ileteceğim size.
Tamam.
Ramazan ayında kan şekerimizin ani düşmelerini nasıl beslenerek engelleriz?
Gerçekten bu çok önemli bir konu çünkü çoğu danışanımda bunu görüyorum. İşte o karbonhidrat ve yüksek glisemik indeksli besinler ertesi günün kalitesini negatif etkileyebiliyor. Hep o bahsettiğimiz gibi bol lifli, iyi proteinli, iyi yağlı, kompleks karbonhidrat dediğimiz işte tam tahıllar, tam taneler, tam tahıllı ekmek, tam buğdaylı pideler, efendime söyleyeyim yine sebze yemekleri, salatalar, bunlarla beslendiğimizde daha ılımlı seyredecektir kan şekeri, baklagiller gibi. Ama diyelim ki işte iftarda hurma, çorba yedik, pirinçli bir çorba. İşte ana yemek yine böyle etli bir pilav diyelim ki, yanına sarması, yanında şerbet içilir bazı evlerde, üstüne tulumba tatlısı yedik. Zaten böyle bir menünün ardından insanın kan şekeri düşüyor ya, uyuklama hali. Böyle menülerden sonra danışanlarım uyuyakalıyor, sahur tutamıyor, kalkamıyorlar sahura. Ertesi gün bu yediğiyle oruç tutmaya çalıştığımızda gerçekten kan şekerimiz negatif etkilenebilir. O yüzden de buna dikkat etmek lazım. Zamanında kurumsal beslenme danışmanlığı verdiğim zamanlarda şunu görüyordum ben hep. Öğle yemeğinden sonra orada çalışanlar bir uyku hali, bir miskinlik. Çünkü menüler hep karbonhidrat. Börek, hoşaf, çorba, işte tatlı vesaire gibi. Pilav, makarna. Hani bu noktada işte o küçük karbonhidratlar, basit şeker dediğimiz ve lifi düşük beyaz karbonhidratlar, hep işlenmemiş, daha doğrusu işlenmiş karbonhidratlar diyelim. Kan şekerimizi hızlıca yükseltiyor. Aniden düşürdüğü için bu halsizlik, yorgunluk, bitkinlik ve uyku hali dediğimiz aslında bir hipoglisemi atağı gibi bir durumu görüyoruz. O nedenle de biz diyoruz ki bol lif, yeterli beslenelim, iyi protein, iyi yağ, bunlarla birlikte ertesi günün kalitesini arttırabiliriz.
Teşekkürler hocam. Diğer chat'teki sorumuza geçiyorum. Ramazan ayı dışında haftada 1-2 gün oruç tutsak, aralıklı oruç tuttuğumuz için vücudumuza herhangi bir zararı olur mu?
Yani eğer benim herhangi bir kronik rahatsızlığım yok, diyabetim yok. Ben uzun süreli açlığa gelebiliyorum ve farklı bir beslenme düzeni denemek istiyorum. Aralıklı açlık çünkü diyettense bir beslenme düzeni olarak geçiyor. Ama hep işte bu yurt dışındaki paylaşılanlarda diyor ki ne istersen onu ye. Ne istersen onu ye kısmına baktığımızda iş amacından çıkıyor. Eğer ki bir Yine kalori denetimi yaparak bu aralıklı açlığı uygularsak evet, kilo denetiminde pozitif bir katkı sağlayabilir. Ama hani istediğimiz her şeyi yiyeyim de ilerleteyim dersek ona göre durum bambaşka yöne ilerleyebilir.
Teşekkürler hocam. Şöyle bir soru gelmiş. İnsülin direncinde elma sirkesi nasıl kullanılmalı? Ölçek veya zamanlama olarak.
Hı hı. Hiç bilmiyorum. Hiç özellikle öğrendiğim bir şey değil ama belki evet, elma sirkesi prebiyotik etki gösterip bağırsaklara fayda sağlayabilir ama hani özellikle insülin direnciyle bir ilgisini bilmiyorum. Var mı? Diyetisyenlik okuyanlar, sizin gördüğünüz bir şey var mı? Valla birlikte, çünkü bazen bizden sonra bilim de değişiyor. Yani bizim beslenme ve diyetetik bilimi şu an bile gelişiyor. 2017 mezunuyum. Belki o 4 senede bambaşka bilgiler gelmiş olabilir.
Evet hocam, çok fazla gelişiyor beslenme alanı. Hocam sorularımız bu kadardı. Katılım isteğimizi, davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederim gerçekten arkadaşlarım adına da.
Hocam,
Teşekkürler. <laughs> Bu kadardı.
ben de aynı şekilde çok teşekkür ederim hocam.
Asıl ben
Topluluk danışmanım da aynı şekilde çok teşekkür ediyor bizim ricamızı kırmadığınız için.
Ne mutlu.
Yorduk sizi biraz ama çok sağ olun.
Estağfurullah. Valla benim için çok büyük bir zevkti. Umarım hani dilim döndüğünce sorularınızı güzel güzel cevaplamışımdır. Ne mutlu valla bir araya gelmek. Ben teşekkür ediyorum bu tatlı davetiniz için asıl.
Harikaydınız hocam. Gerçekten çok teşekkür ederiz tekrardan. İyi akşamlar diliyoruz o zaman.
İyi akşamlar herkese. Dikkat edin kendinize. İyi bayramlar şimdiden de.
Size de hocam.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.